Şu, şu soru çok geliyor. Hocam işte sen diyorsun ki duanın kabul olma şartları şudur budur. E ben diyor tanıyorum diyor, içki içiyor, zina yapıyor. Allah ona her şeyi veriyor diyor. Kıyas bu. Kıyası bu. Yok diyor işte yağmur yağmıyor diyor. İngiltere'de her gün yağıyor diyor. Kafirlere daha çok mu veriyor Allah diyor. Adamın zihniyeti bu yani. Pazarlıklı. Allah'la pazarlıklı. Pazarlık yapıyor yani. İbadetine karşı karşılık bekliyor. Şunu unutmuyor ki Allah'ın Rahman sıfatı bu dünyada herkese mümin kafir verir. Rahim sıfatı ahirette geçerlidir. Burada mümin kafir ayırmaz Allah. Ateistlere de veriyor. Yahudi'ye de veriyor Allah burada. Rahman sıfatıyla. Ahirette Rahim sıfatıyla sadece bize verecek. Kafirlere vermeyecek. Şimdi o günahkarlara, kafirlere niye veriyor biliyor musun? Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatu vesselam, Allah mümin kulunun duada yalvarışını dinlemeyi çok sever. O yakarış sesini çok sever Allah. Ve der ki meleklerine, bu kulumun duasının icabetini geciktirin. İstediğini vermeyin hemen. Biraz daha istesin. Çünkü Allah o sesi dinlemeyi seviyor. Ama her geciktirdiğiniz an için falanca filanca sevap veriliyor. Ama o kafirler, o günahkarlar, o asi kulların dualarının ettiği o sesi dinlemeyi hiç sevmiyor Allah. Günahkarların ve kafirlerin dua sesini dinlemeyi hiç sevmiyor. Ve meleklerine emrediyor. Diyor ki ne istiyorsa verin, kessin sesini. Sussun. O ses benim katıma gelmesin. Verin ne istiyorsa. Neyle kıyas ediyorsun görüyor musun şimdi? Ben namaz kılıyorum, oruç tutuyorum. Benim duam kabul olmuyor. Herif içki içiyor, kumar oynuyor, zina yapıyor. Onun benden daha çok rahatı var. Anladın mı niye daha çok rahatı var? Bir kere bunu bir anla. İkincisi şunu öğren. Allah'la pazarlık yaparak ibadet olmaz. Allah kimseye vaat etmedi. Namaz kılarsan mal vereceğim, araba vereceğim, tarla vereceğim diye. Cenneti vereceğim dedi. Unutmayın. Dünya işleri peşin, ahiret işleri veresiyedir. Bu yüzden işimize gelmiyor işte. İstiyoruz ki biz hemen ticaretin karşılığını alalım. Hemen ticaretin karşılığını alalım. Yaptık, karşılığı gelsin. Oruç tuttuk, karşılığı gelsin. İbadet ettik, karşılığı gelsin. Hep derdimiz bu. Ama bakıyorsun gelmeyince Allah'tan yüz çevirmeye başlıyorsun. O içkicinin diyorsun daha çok işi, malı var. Neden onun istedikleri oluyor da benim olmuyor? İşte bu yüzden olmuyor. Allah onun sesini dinlemeyi sevmiyor. Böyle olmaktan Allah'a sığın. Ve sen bil ki doğru bir Müslümansan, Allah'a sadık bir kulsan, senin geciken her duan için Allah sana ne ecirler veriyor.
Ve diyor ki Peygamber aleyhissalatu vesselam, ahirette <clears throat> duanın karşılığı verilmediğini bildiğin o dualar için sana verilenleri gördükten sonra keşke Allah hiçbir duamı kabul etmesin diyecekmişiz. Öyle şeyler verecekmiş ki Allah ahirette.